Ben oyunu bilmiyorum beyler.
Tamam.
Şunu yap bunu yap deyin bana.
Yan yana doğmadık değil mi?
Ne yapmam gerektiğini.
Okey.
Yok kanka. Şimdi birbirimizi mi bulacağız önce?
Bir dakika. Ben ona gerek yoktu diye biliyorum ama.
Hangi tuşla?
Birbirimizi bulmamız lazım.
Bir kağıt
Alo.
Okey.
buldum kanka.
Ben bir siyahlıktan he kalite düşük olduğu için öyle geliyor.
Ah ben buldum, bu kim?
Allah, bu kim o?
Benim ben. Şengo benim.
C bu.
Onu hangi şeyle yapıyorsun?
C.
Ha okey.
I'ya basarsan akıl sağlığını görürsün.
Ee, s- beyin olan mı?
Evet.
Mavi kanka şu an.
Ortadayım ben.
Tamam gel.
Ee, sütunların olduğu yerdeyim.
Gel. Her yer sütun ama.
Her yer sütun abi. Sen beni
Yok şey
Poli bulalım önce.
takip et, bulalım.
manasında yani. Ne deniyordu ona? Ondayım işte. Adı neydi onun ya?
Aha buldum. Herhalde poli. Gel gel burada büyük ihtimalle.
Her,
Çizimin olduğu yerdeyim ben şu an. Bu şeyi kaçmamızı istemiyor, çıkış onar.
her yerde çizim var.
Yani orta dedi burada.
Aa bu kim? Sen misin Ertuğrul?
Şu an bak ben zıplıyorum.
Abi bu sen misin? Ses çıkarsan dur, Ertuğrul şurada.
<laughs> Biraz tribe girdi yaptım.
Yerinde dur.
Aa selamünaleyküm.
Biz buradayız, gel.
Şimdi nereye beyler? Kartını göster kardeş.
Ee, me- şey bulacağız bak. Kırık merdiven varmış, onu bulacağız.
Yani birlikte oynayalım da.
Zaman kaybetmemizi birlikte oynasak. Konuşamadım amına.
Çıkışı diğeri bulamazsa kayboluruz. Yani oyun da bitmez.
Uzan gelin. Senin arkan geliyor mu?
Ertuğrul.
Buradayım buradayım ben gördüm birinizi. Ama önünüze çıkıyorum ben.
Burada böyle hafif dağılmalı. Arayın. Aa buldum.
Amer'den bulundu. Bir parçayı bulduk. İki, iki bulduk hatta. Hangi tuşla alıyorum?
Ee,
Hangi tuş?
F.
F F.
F mi?
Hı hı.
Aldım.
Ha, taktım, alıyorum anahtarı. Pat.
Tak. Aldım ben. Takayım mı?
Nasıl çıkacağız?
Şimdi anahtarı lazım olan kapıyı bulacağız.
F'le mi?
Sen kapı ola- olması lazım.
Ve kontrollerde çömel nesneyi kullan sohbet et.
Gelin. Gel gel merdivene bak bakayım ha.
Merdiven bitti bitti.
Ben, ben. Oradan çıkıp bir şey almayacak mıyız?
Yok.
Ha. Siz gidin geliyorum ben. Gördüm sizi.
Ne oynuyorsunuz lan yine?
Yaratık geziyor buralarda ha.
Ben duymadım bu arada.
Ne oynuyorsunuz lan yine?
Escape.
Escape.
Backrooms.
Hay amına koyayım.
Sorduklarının hiçbirini almadın ya yerde, o niye komik?
Aha.
Bura mı?
Gelin.
Ne oldu? Aha.
Aa, şey. Nereye kafanız kayarsa tersine şey yapmanız lazım.
Ne?
Ney?
Mesela sağ yattı, E, Q ile şey sola yatıracaksınız.
Ha.
Ha.
Çok yatarsak atıyor kendini.
Düşüyor muyuz peki?
Çok yatırırsa atıyor kendini.
Ben önden gideyim. Ananı
Aa,
Evet gitti.
sikeyim. Başladığım an oluyormuş lan.
Sıra sende.
tekrar doğma var mı?
Baş aşağıdayım
Bir şey diyeceğim.
Sıra sende.
ben, aşağıdayım.
Dümdüz gitmeyeceğim mi? Onu anlayamadım.
Oğlum ben biraz ileride falan sandım.
Düm. Bak kafan sola yatacak.
Başladığım gibi yaptı.
E'ye basıp sağa yatıracaksın.
Aa.
Ben bu arada birinizden blok yedim ha orada. Kim bilmiyorum ama.
Abo kanka bu zor bu arada ha.
Biriniz blokladı, ben direkt kafa eğik başladım oyuna. E buradan nereye peki?
Ben de öldüm. Şey aşağıdayım.
Mekan nerede kanka?
Gel gel, düştüğünden dümdüz ileri gel Şengo. Da e, var mıydı bir info? Koşu moşu bir yere, aydınlık falan, karanlık.
Yok.
Escape ne kadar şu an?
yüz elli lira yüz altmış lira bir şey abi.
Çok para ya.
Fenerimiz yok. Kapı, kapalılara gidemeyiz galiba. Oyun sesi çok fazla bende ya.
Geleyim mi lan? Alıp.
Kafana göre.
yirmi iki gigabayt abi. Ne kadar yine?
Oha amına koyayım. Oynar mısınız ona göre alayım?
on beş dakika falan. Işığa mı gidelim ya? Kanka oynayacağız bitene kadar yani.
Abi bir şey yapmamız lazım. Bir, bir yön seçin.
Ne? Burak?
Bitirene kadar oynayacağız yani. Şu an diyorsan.
Gelin gelin.
Şu an.
Siz başa mı döneceksiniz ben gelirsem?
Yo. Nereye gelelim?
Az mı kaldı?
Ayrılmayalım burada.
Hangisi sensin amına, kart göster.
Biz ilk, yeni başladık abi.
Bayağı ilerlemiştik de.
Alayım mı almayayım mı? Bakayım. Bir açayım.
Kanka yüz elliye pahalı diyorsan altın oyun yok, haberin olsun.
Ok işareti var. Gelin gelin.
Lan şakasına diyorum amına koyayım ya.
Bilim kanka.
Ya şimdi ben alırım.
Ulan bir yerden yer.
Yarım saat oynarsınız oyun biter.
Öyle bir şey değil
Abi yarım
Evet.
oğlum.
saatlik, yarım saatte bitecek bir oyun değil.
Öyle bir şey değil. Günler sürecek bu.
dört altmış üç dolar. Ha, öyle bir şey diyor değil mi?
Yukarı mı? Buradan giriyoruz mu?
Ok işaretine doğru.
Sepete ekle.
E şuradan girelim.
Hani neredesiniz?
Aşağıda yol var.
Yürü. Niye
Bir şey diyeceğim.
Girelim
Aşağıda
yürümüyorsunuz kanka?
madem çok istiyorsanız.
ne var ki? Ben giremiyorum.
Bu kadar.
Bir şey...
Şöyle.
Allah belanı vermiyor oyun. Ben de bir şey var zannediyorum.
Burada ne var? Buraya girebiliyoruz mu?
Karanlık bu arada. Ben girmem. Ben gireceğim.
Yürüsene oğlum.
Bir.
Dal dal.
Kanka ha,
Korkanın çocuğu olmaz oğlum, gireceksin.
Bölüm bitiyor yavşak.
nereden bileyim? Kanka ben oynamadım oyunu. Jumpscare falan yiyeceğim diye korktum.
Bir yerde renk şeyi bulacağız.
Ya bu Mastercard mı oluyor bir tane yuvarlak?
Kimlik kartını göster diyor kanka.
Ya yürü amını sikeceğim şimdi.
Buradan nereye?
Biraz item falan toplayın.
Tamamdır.
Ee, yeşil, mavi, kırmızı, mavi.
Yeşil, mavi, kırmızı. Dur. Çete yazalım.
Gidiyorum abi.
Yeşil, mavi, kırmızı, kırmızı mı?
Yeşil, mavi, kırmızı, mavi.
Ertuğrul ne ara unuttun? iki saniye oldu daha söyleyeli.
Al kanka. Çete yazdım direkt.
Silinmezse o tabi.
Aa, araba buldum lan burada. Arabanın içine bir şey alabiliyor muyum?
Onların sıralaması işte. Onların sıralaması şifre. Ben direkt o odaya denk geldim.
Aa, bu- arabaların değil mi bu? Ha, yeşil, mavi, kırmızı, mavi. Sırayla arabalara mı biniyoruz onu anlayamadım lan.
Hayır, hani şifre vardı ya, asansörün şifresi o.
Tamam. Tamam.
İndin mi Şengo sen?
Ara-
Yok, bilmedim, açtım bekliyorum.
Bir de şey Ertuğrul arada bir şey geliyor. Bizim kılığımızda. Böyle yaparak biz olduğumuzu belirliyoruz.
Oho. Bassanıza.
Kaçıncı kat? Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum da F'ye basacaksın zaten ama.
<laughs>
Kat seçtirmeyecek ki sana orada oyun. Bunu, bunu bitirene kadar bu kanka, tamam mı?
Kök.
Bir buçuk gibi yani en babası salalım. Ben su taşıyacağım.
Kanka ben de saat on bir gibi evden kaçarım.
Niye?
on bir olmadan. Oğlum mağazaya gideceğim ben bu gece.
Ebesin ama.
Söylemedim mi?
Yo.
Sizi sikeyim tamam mı?
Doğru. Ş- Şengo var sadece. Kan ben bugün gece mesai gideceğim.
Ya Erdo bir günlük bu oyun mu bu amına koyayım?
Kapa lan çeneni. Ben o zaman bir Valorant atayım bunu. Sonra kurarım ya.
Bir şey yok beyler.
Gerek var mı içmeme?
Peki şunu açabiliyor muyuz?
Yok.
Yok.
Akıl sağlığınıza dikkat edin.
Aa, hangi tuşla açıyoruz lan?
Neyi?
Işığı.
Nereden gelecek şimdi bunlar ya?
Işığı yerden yerden bulacaksın.
Ha. P miydi bu arada? I mıydı lan? Ha.
Evet.
Düşmüş bu arada. Çeyrek gitmiş.
Geliyor bak geliyor. Aa, geliyor bana.
Nerede? Anneni yiyeyim.
Kaçıyor bir tanesi.
Aa gördüm bir yerini.
Anahtar aldım Şengo. Fener aldım.
Ben de anahtar aldım.
Ben asansördeyim. Aa geliyor bana doğru.
As- asansöre girer.
Kapat kapıyı kapat.
İkinci anahtarı aldım.
Giremiyor. Sığmadı. Sığmadı. Kanka.
Anahtarla.
Aa.
Sen misin?
Evet evet.
Çöktüm beyler.
Çöktün mü?
Gitti lan. Asansör sığmadı kanka.
Anahtar.
Aa gitti lan.
Ertuğrul biz kapıyı açtık. Gelebilecek misin?
Aa bak bak bak. Beni görüyor musun bak beni. Solumda hemen bak. Burada burada.
Ne oynuyorsunuz abi?
Sen misin?
Hayır hayır bak kanka.
Sen neredesin?
Bak bana bak karşıya doğru.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Escape oynuyorlar ha.
Geliyor geliyor bekleyin.
Abi ne yapıyorsun?
Ha, sen girmedin mi abi?
Ben daha yeni satın aldım.
Pol o bak. Geliyor bekleyin ben onun arkasındayım kanka.
Ha.
Ha.
Bekle oraya gir, o içeri gireceksin.
Abi yayın açsanıza biz de görelim.
Dur kanka gıdım gıdım geliyor. Bak o gelen ben değilim haberiniz olsun. Lan.
Siz kaç, tane kaç tane anahtar buldunuz abi?
Red Bull içtim yanlışlıkla ya.
Açıldı açıldı. Ertuğrul'u bekliyoruz.
Açıldı mı?
Neredesiniz bu arada?
Abi yeniden başlarsınız da oyun devam ediyor kaldığınız yerden. Hiç şey yapmayın isterseniz.
Oğlum iki tane canavar var. İki canavar var.
Biz şimdi bunu bekleyeceğiz mi ya harbiden?
Benim bildiğim.
Siz neredesiniz?
Ertuğrul abi öl. Direkt Pol abiler geçsin, hiç uğraşma.
Bir dakika oğlum ben yakınım.
Sen misin lan?
Aa evet o benim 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 benim.
Geliyor geliyor abi geliyor.
Pol abi geliyor.
Benim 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 bu benim benim benim. Allah çarpsın benim. Ya oğlum niye kapattın kapıyı?
Ertuğrul abi.
Oğlum arkandan canavar geliyordu.
Evet.
Ne yapalım?
Oğlum
Evet.
Ananı sikeyim.
girmiştim ama ya. Girmiştim kanka adam
<laughs>
Hepimiz
kapıyı
Kapıyı
hepimizin hepimizin özgürlüğü için
kapattı.
Kapıyı nasıl kapattım var ya.
Kanka adam kanka
Anasını sikeyim bir daha açamadı da.
şey yapıyorum.
tam giriyordum ya.
Event event yaptım, ilk alan kazanır.
Ananı satayım monitör düşüyor.
Açtıkça kapattım. Açtıkça kapattım.
Abi aşağıda şey var zaten, fener falan vardı. Benim hatırladığım.
Açtıkça kapattım var ya. Anasını aradım, böyle bir şey yok.
Ay bu bölümü hiç sevmiyorum ya.
Kanka o adam
O açtı ben kapadım. O açtı ben kapadım amına.
Yo abi o bölüm render bug'ından görünüyordu o asansör.
Gelin gelin. Şunları toplayın, sıra sıra alın da.
Fenerleri toplayın lan.
Şunları alın bak. Bir tane bir tane alın.
Adam kule yaptı, kule kule.
İçersiniz.
neredesiniz?
Aşağı insen oğlum.
Aşağıdayız.
Neredesin sen ya?
Bu bölümü hiç sevmiyorum. Bu bölümü nasıl geçeceğiz ya?
Gel.
Şurayı kapat.
Abi
Heh, geldim kanka. Ne alayım?
Neydi buranın olayı?
abi asansör var. Bir odanın içinde asansörle inmeye çalışıyordun da.
Şunu al şunu.
Abi bunda şey çok iyi geçersiniz.
Ne?
Her şeyin düşük bir, e, bin yirmi dörde çektiğinde render bug'ından görünüyor asansör.
Bade suyu mu?
Ya yerini biliyorum da. Altta.
Yok değiş. Yok abi üstte de oluyor.
Kartını göster.
Benim hatırladığım biz oynadığımızda üstteydi bizde.
Aferin. Aferin. Lan kırmızı yazıyor. Kesin ucubesin.
Heh, e, her şeyin düşüğü alıyorsun abi, render bug'ından gör.
İndim asansördeyim ben.
Asansör mü?
Cengo ışık yarat.
Merhaba.
Asansördeyim.
Dur amına koyayım, böyle oynanmaz bu. Nereye gittin abi?
Gel. Karşınızdayım. Ben sizi görüyorum ya amına koyayım.
Neredesin? Tarif et.
Aa burada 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 burada. Bu musun?
Asansör buysa tabii, evet.
O işte abi o evet.
Lan biziz biz, sakin.
Hı. Ben de render bug'ından görünüyordu.
Ekran mı açtınız Discord'da amına?
Evet evet abi. Vallahi bilseydim girdiğinizde gelirdim, oyunda yüklüydü.
Bu
E gel şimdi.
Katılabiliyor mu şimdi?
E Burak abi Burak abi girecek ya.
Katılabiliyor.
bu it adam mıydı lan?
Yok burası şey gel.
Sen
Yok abi
Mola
de yük
bekleyeceğini abi
girmedim buraya.
yüklüyse gel.
Ama burası-
yüklü abi ama bir daha save alıp çıkmanız lazım.
Lan ne oluyor?
O zaman salla, birazdan çarpacağız zaten.
Aa,
Yok tamam. Abi kap kapıların açılması lazım tüm eksiği açtıysanız.
Kolpadan tepkiler yani ondan.
Hepsini açtık mı işte? Bir tanesini açınca yetiyor ya.
Benim bildiğim hepsini açıyorduk abi ama bir deneyelim yine.
Bir tanesini açınca yetiyor. Gel. Ben o en son bitir oraya geldiğimizde öyle geçmiştik yani.
Ben bir tane açtım abi.
Siktiğimin şeyinden nasıl çıkılıyor kanka?
Neyden abi? Bilgisayardan mı?
Ha.
F.
hepsini açmayacağız mı kanka?
F abi F.
Ex- Tamam.
Ben iki tane açtım burada. Burada iki tane açtım. Tamam oradan da açıldı. Dört.
Bilgisayardan nasıl e, çıkış yapıyorum?
F F F tuşu abi Farun F'si.
Okey.
Gelin gelin.
Açtım bu ikisinden de. Hepsini açtık mı?
Abi oradan değil ya benim bildiğim. Açtık açtık gel gel.
Buradan değil mi?
Yok o kapıdan değil.
Amına koyayım ben geri çıkamıyorum.
Geldiğimiz yerden. Geldiğimiz yerden şey gideceğiz.
Benim karakter yoruldu.
Stamina altı saniyede bitiyor ya kanka. Kafayı yersin.
Şuradaki ya da buradaki kapı açılması lazım abi şundan.
Aga neredesiniz be ya? Sağ mı gittin sol mu?
Gel.
Direkt
Alo hey.
gel Ertuğrul abi.
Lan!
Sakin.
Yok şey yok.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Dayı oyunu bilmiyorum ben.
Kolpadan hareketler.
Aç bakayım.
Amanı sikeceğim şimdi.
Şimdi ışıkta kalmazsanız ölürsünüz.
Aynen.
Öyle ama koşmayın.
Bekleyin abi.
Aa!
Yok yok bir dakika abi.
Koşmayın.
Işık kapa ışık açıldığı zaman bak şu sağdaki beyazlara koşacağız.
Nereye koşacağız? İlk sağ mı?
Bak sağda bir ışık var. Aynen.
İlk sağ mı?
Evet. Koş.
Allah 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 Allah.
Kapılara bakacağız abi. Burada asansör gibi bir şey olması lazım.
Salın ki açayım da amına.
Badem suyu isteyen var mı?
Akıl sağlığınıza bakın.
Akıl sağlığım ya abi. Koşmamız lazım abi sağ tarafa.
Bekle aynı anda koşalım.
Bekleyin bekleyin. Tamam.
Onun
Ben sağ
Fa-
avradını.
taraftayım abi. Sizi bekliyorum.
Ana.
Karanlığa fazla yaklaşmayın, kaparlar.
Tamam. Ben sizi sağ tarafta bekliyorum abi.
Allah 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 Allah. Hayır.
Yetişirsiniz yetişirsiniz.
Adam açmış ki. İleri mi yine?
Aman abi aman. Yok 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 yok.
Buradan nereye?
Sağ taraf abi.
Sağ.
Hep sağa geçeceğiz böyle.
Bir an.
Kapı bulana kadar.
Bir an değil mi?
Aynen.
Hop geçtim.
Yok ben de geçtim abi, hemen kapılara bakalım.
Aga ışık yok burada.
Bek Yok abi bekleyin bir şey olsun da. Işık kapansın. Tek hemen uzayalım.
Buradan nereye? Karşıya mı buradan direkt?
Yine sağ, sağ taraf yine.
Öyle.
Şu karşımızdaki aynen.
Çaprazındaki o değil mi? Çaprazdaki. Hadi. Run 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 run. Allah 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 Allah.
Galiba buldum.
Burası yok.
Ee, şu sağ taraf o zaman şu an.
Badem suyu var.
Şu
İsteyene veririm.
biz uzadık bile abi. Ertuğrul abi öldü.
Bura bura. Bura. Ay.
Tuttu beni. Ulan tam
Badem suyunu alalım şey olunca. Alın alın hemen.
ulan badem suyu canlandırabiliyor mu?
Allah.
Canlanacaksın yeni bölümde.
Var ya tam girişte tuttu var ya.
Hadi gidelim.
Abiler şimdi gideceğimiz bölüm köpekli bölüm, şalterli bölüm. Sağ tarafı hatırlamıyorum.
Oğlum her skinle infosunu verme ki. Ben çok hatırlamıyorum. Ertuğrul da bilmiyor.
Ben oyunu oynamadım kanka.
Ha. E, pardon abi o zaman pardon.
Burak, Burak oyunda izler gibi oyun oynuyoruz ama.
Hiç bilmiyorum. Ben direkt en sol şeritteyim.
Ben Pol abi biliyordur diye dedim de.
Ya bazı yerlerini biliyorum da.
Ha, tamam o zaman ben çok info vermeyeyim abi.
Unuttuysam da.
Aynen aynen. Oynamayacak ama o zaman.
Lan. E
Gel abi gel.
aydınlat bro. Lan sikeyim.
Bir şey yok bir şey yok.
Oğlum aklım gitti ya.
Sağlı sollu koşmayın da blok yemeyelim.
Ha. Abi yapıştır.
Lan
Yapıştır yapıştır yapıştır. Sol tarafta bir tane oda göreceğiz abi.
Sıçtı. Stamina niye bitmiyor?
Peşimizden yaratık koştuğu zaman bitmiyor.
Arkandan kovalıyorlar çünkü amına.
Allah! Oğlum var ya, ödüm, kanka ödüm bokuma karıştı, sen ne diyorsun?
Oğlum bu çocuk kafayı yemiş amına koyayım.
Koşuyoruz mu, ne yapıyoruz?
Ee, yok yok burada info vermeyeyim abi ya.
Bir şey mi bulacağız?
Ya mantığı söylemeniz yeterli.
Var onu söyle.
Ya,
Elektriğe
Bir şey mi bulacağız?
abi elektrik bak şuradaki dokuz tane ışık var abi.
değiniyorduk burada.
Bu dokuzun da yeşil olması lazım. Şalter açacağız kısaca.
Alright. Nasıl açıyoruz?
Göstereceğim abi, ben elektrikçiyim.
Oğlum ben... <laughs> Hadi lan oradan. Burada diplomalı var lan elektrikçi, ceyrancı.
Tamam ben de elektrik.
Kim siker seni yavşak?
Tamam ben ışığını tutmuyorum abi senin. A- abi şalterlerin üstüne tıklayacaksın işte. Öyle.
O kadar mı?
Aynen öyle. Birleştireceksin. Bir de şey var. Among Us'la alakalı bir gönderme var. Bazıları zeka istiyor Ertuğrul abi olmadığı için.
Şalteri mouse'la mı yapacağız? Onu anlayamadım.
Abi klavyeyle yapmayacağımıza göre evet mouse yapacağız.
Dayı mouse'la bir bok olduğu yok ki. Bak hareket...
Fener isteyen
Bak olmuyor. Mouse'u hareket ettiremiyorum.
ay, ama abi şey bak.
Açınca.
Şalterin üstünde kırmızı yanacak ki onu yapacağım.
Tamam.
Kırm Allah Allah.
Ay tuş kombinasyonunu sikeyim ya.
Bir dakika.
Al işte olmuyor kanka.
Bir dakika abi ben neredesiniz?
Oğlum az önceki yer var ya.
Tamam.
Sol tık atacaksın, sol tık.
Işıklı yanan.
Mouse'unun ucuyla atacaksın sol tık. Eğim alıyormuş gibi düşün. Anladın kanka? Eğiminle atacaksın.
Bence biz aynı yerde değiliz kanka.
Bir dakika bakayım, bakayım, bakayım. Bak, ha, bak Ertuğrul abi zıplayan sen misin?
Benim. Bak bu benim. Zıplıyorum.
Nerede abi o şalter?
Evet. Şalter yoktu kanka. O pano vardı ya ekran. Ben oradaydım.
Hangisi abi?
<laughs> İlk başta vardı ya pano. Kırmızı kırmızı.
Abi o şalter değil değil.
Tamam şimdi nereye gidiyorduk?
Heh bak şunlardan abi. Şunlardan bulacağız. Işık. Heh. Fener'e ihtiyacı olan var mı? Pol abi feneri lazım var mı size?
Var var bende.
Fazladan var. Tamam fazla.
Ben alırım. Bende yok.
Neredesin?
Tam iki tane değildi ya.
Bak zıplıyorum.
Bura üç taneydi.
Kimlik göster kim istiyorsa.
Birini de ben açtım.
Bak kardeş.
Ha, açtın mı abi?
Al kanki. Al gene.
Eyvallah abi.
Evet, eyvallah abi senin gibi. <laughs>
Dayı. Pil var mı, sınırsız mı bu?
Sınırsız sınırsız.
Tamamdır.
Şimdi burayı açtık. İki.
Yat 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 yat.
Bizim bir tane daha bulmamız lazım abi.
Burada üç tane açmamız lazım. Gelin.
Tamam açılmış bu kapı, açılmış bu kapı.
Ben açtım üçüncüyü ya.
Evet evet gelin, burada üç tane bulacağız.
Ha, tamam tamam o zaman. Şurada fener var.
Ha, yeni yere mi gidiyor?
Aynen yeni yer abi.
Bir tane buldum.
Oldu.
Abi dikkat edin birazdan köpekler çıkacak. Köpeği fener tutmamız lazım.
Dayı siz neredesiniz ya?
Ertuğrul köpeğe fener tutuyorsun sana da almıyor.
Kapıyı kapatmayın, bekleyin. Bu kim?
Tamam.
Kanka sen niye oyundan
Benim
Bekle beni.
kopuksun ya?
abi benim benim.
Gel şuraya.
Dayı sizi bulamıyorum.
Hayda.
Gel buraya.
Aa buldum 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 buldum.
Köpek geliyor. Abi gel.
Kim bu ya?
Benim abi. Abi dur kapamayın, köpek var ama olmayın.
Kardeşim bunlar Sivaslı mı?
Keşke.
Nerede bu gavurlar?
Kim?
Aç reis. Geç hadi geç. Bloklamışsın orada duruyorum bir de.
Bir dakika abi, mesaj geldi ona baktım. Abi burada bir tane şalter olması lazım. Hatırladığım kadarıyla.
Üçümüz buradaysak dördüncü nerede?
İlerideydi abi o.
Burada bir köpek. Beni tutmanız, beni korusanıza.
Nasıl koruyoruz? Üç
Tutun şey tutun, fener tutun.
Fener, fener tutun, fener tutun. Gözüne fener tut.
lan. Siktir. Aman. Siktir.
Peki yanlış ne şu an?
Abi der.
Geliyor lan.
Abi ben
Açık hepsi amına koyayım.
Siktir lan. Gavat'ın oğlu.
Bir tur beni de korusanıza.
açtım açtım abi.
Tamam.
Ha.
Sen neymiş Şengoviç? Nerede o? Yavşak.
Açtım bunu da, gidelim.
O sağda kenarda abi. Benim bildiğim burada.
Gidelim gidelim gelin gelin gidelim.
Aynen aynen.
Açtım.
Şalter kalmadı burada. Şalter kalmadı.
Kaç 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 kaç. Allah Allah.
Kapıyı kapatın gelirken.
En son çıkan.
Hayda. Arkayı ben kollayayım yine ben oldum.
Geldiğimiz yerden değil mi?
Aynen aynen. O Şenk abinin az önce girdiği yerden gireceğiz. O köpekli olan yer.
Nereden sağ sol?
Buradan devam galiba.
Oradan mı? Bakalım.
Dördüncü nerede kanka? Üçümüz buradaysak.
Bekliyorum sizi.
Buraya geldiğimiz yer.
Siz nereye kayboldunuz, yolu bilmiyorsunuz mu?
Abi o geldiğimiz yer var ya, oraya geldiğimiz.
O Bence düz devam ettin değil mi sen oradan? Geri gelmedi.
E, köpek nerede?
Aa,
Nerede bu hayvan?
buradayım, gelin gelin.
Sen neredesin bu arada?
An ana mekandayız işte.
Kim bunlar? İki kişiyi gördüm, gelsenize.
Tamam, bizi gördü o zaman Pol abiyle.
Gelin gelin.
Ha, bu benim, bu benim, bu benim bak. Ben zıplıyorum.
Tamam. Tamam buradan o zaman.
Üç tane şalter açtık. Gelin, yeni kapı açıldı.
Ha yeni kapı açıldıysa şuradan o zaman abi.
Yerde elektrikler var. Ben orada mıyım? Doğru yerde miyim?
Evet, elektriklere dikkat.
Aynı yerdeyiz, aynı yerdeyiz abi. Akıl sağlığı düşen varsa verebilirim işek.
Ben alırım.
Köpek burada.
Yarının altında.
Al abi al.
Abi boşu boşuna ölme bak, bu bölüm uzun. Kapıyı kapat direkt.
Dönsün gitsin diye yapıyorum ya.
O elektrik şalteri nerede?
Oraya, sol odaya sakın girmeyin.
Sol odada değil de sağ odada da olabilir abi.
Ne var?
Şunu uzaklaştırın, sağ odaya gireceğim. Yerdeki elektriklere dikkat edin.
Bu nasıl köpek lan? İnsansı köpek. Yürü git. Çık. Geliyor lan.
Biri elektriğe takıldı.
Ben
Ananı sikim akıl sağlığı.
<laughs>
takıldım. <laughs> Korktum ananı avradını. Aklım gitti.
Kesin Ertuğrul abi.
Tutmanız lazım bana. Tutmanız lazım lan. Tutmanız lazım akıl sağlığı.
Polde.
Bu da kim?
Kanka niye tutmuyorsunuz? Kimse yok mu orada?
Tutuyoruz abi, tutuyoruz.
Hayır oğlum, hayvan kapkaranlıkta amına koyayım.
Gel gel koş buraya koş.
Var ya pezevenk.
Akıl sağlığıma hiç dikkat etmedim ya.
Abi iki kişi elektrikten öldü.
Ben kaçıyordum oğlum. Hayvan kapkaranlıktı. Bana bakıyordu amına koyayım.
Ha, geliyor.
Gir buraya.
Ya en azından ben de öyle gözüküyordu ya.
Gir buraya gir gir.
Ora nere abi?
Elektriğe gittiler.
Sağ, sağ tarafta abi.
Koş.
Sol tarafa gir abi.
İkinciyi açacağım.
Tamam abi.
Bu ikinci olacak.
Ne oldu?
Hallettik abi şalteri.
Tamam.
Akıl sağlığın var mı abi?
Benim akıl sağlığım iyi ya. Şuraya bakalım.
Abi orada değil de şeye çıkıyor galiba. Bir kapıya falan çıkıyordu o yan tarafta.
Buraya da çıkabiliyor.
Ya burayı unutmuşum.
Buranın içinde köpek var mıydı ya?
Yok abi burada küçük bir alanda olacağını sanmıyorum.
Solunda vardı ama galiba Şengo.
O, o geldiğimiz odalar vardı ya abi, orada vardı sanki.
Yok burada. Ya bu ara burada da ananı satayım.
Fener var.
Burada da çıkabiliyor da.
Ama
Ona baktık.
o zaman geldiğimiz yerden döneceğiz abi şu an. Ben neredeyim lan?
Arkandan sağdan devam.
Ha. Bir dakika abi şu içeceği şuraya koyayım da. Abi şu odada var bir tane köpek de. Ama benim bildiğim orada şey yok. Şalter yoktu.
Gel gel.
Çıkabilir burada.
Burada buldum. Dur.
Çözdüm. Geliyor, kaç oradan. Öldün mü?
Nasıl öldüm?
Galiba. Oraya girebiliyor. Orada mı kaldın?
Orada kaldım, iki dakika mutfağa gittim abi de. Biraz ilerle abi istersen bakayım ben. Şeyden. Şu an göremiyorum abi. <laughs> Bug'a girdi. O en son beni şeyde öldürdü. O köprü gibi bir yer var ya.
Bismillah.
Alo.
Herkes öldü mü?
Yok. Şenk abi yaşıyor.
Ya buradan içeri girdi bu ya.
Arkan temiz abi, koş.
Şeng'i nasıl izleyebilirim?
Burada ne var?
Bug'a mı girdi? Ertuğrul abi bug'a girmiş.
Evet. Evet. Seni izliyordum ben.
He. Ben iki dakika bir mutfağa gittim abi de baktım geldim dönmüşüm.
Korsun feneri havada duruyor.
O nere lan?
<laughs>
Sıkıldım ya.
İki dakika iki dakika.
Vay amına koyayım, nereye girmiş? Size fener alayım şuradan.
Bitti mi lan Şengo?
Nereye gidiyorum şimdi? <clears throat>